Evet, selamlar. Sezonu açıyoruz. Yanımda Yusuf var.
Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi Yusuf var yanımda. Sezonu açıyoruz. Bugün Beşiktaş Gençler Birliği hazırlık maçına gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Kocaeli'ne geldim Yusuf'un yanına. <laughs>
Hep ben gidiyordum, bir kere de sen gel.
Evet, bir kere de ben geldim. Daha doğrusu gelmeyecektim ama gerçekten son anda bir karar verdim. Çünkü evde oturmaktan çok, çok sıkılmıştım. Dedim bari bir aktivite olsun. Ee, şimdi Kocaeli'ne indim.
Forma da mükemmel olmuş bu arada.
Ha, forma bu arada çektik formayı. Böyle göstereyim.
Eda.
Forma süper.
Ama oraya bir Quaresma beklerdim hocam.
Forma süper. Ee, şimdi burada pişmaniye falan filan bir şeyler meşhur. Onlardan da mutlaka alacağım. Şimdi, şimdi buradan taksiye binip stadyuma doğru geçeceğim. Evet, biliyorsunuz e, gezi vlogları vardı kanalımda. Onlardan sonra ilk defa artık sezonu açıyoruz yani. altı gün sonra da Galatasaray maçı var. İşte beraber yine karşınızda olacağım. İnşallah. Bakalım şimdi bu maç nasıl olacak. Hazırlık maçı olduğu için tabii çok bir beklentim yok ama yeni transferleri en azından canlı izlemek hoşuma gidebilir. Immobile'yi, Rafa Silva'yı, yani Rafa Silva'yı falan filan canlı izlemek hoşuma gidebilir.
Belki bir forma alırız imzalı.
Zaten yerimizde Batı alt. O yüzden çok güzel izleyeceğiz maçı bugün. Bugün tribünden ziyade biraz daha böyle yeni transferleri falan filan izleyeceğiz. Tribünü altı gün sonra yapacağım ben, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, şimdi bir tantuni gömüyoruz maçtan önce. <laughs> Baya güzel duruyor. Hadi bakalım. Bir taksiye bindik, gidiyoruz. <laughs> Yani konuşacak bir şey yok aslında, biliyor musunuz? Yani bu sonuçta bir Süper Kupa maçı değil. Yani ne konuşacağız ki? Yani ne konuşacağımızı ben de ben de bilmiyorum. Öyle gidiyoruz yani, takılıyoruz öyle. Yani takılmaca vlog tarzı bir şey olacak. Çünkü gerçekten hiç kimsenin belki merak etmediği bir maç ve video bence izleme bile alacağını sanmıyorum. Bir herhalde bir elli kişi falan izler bunu. <laughs> Belki daha az, belki otuz, belki yirmi. Sen ne düşünüyorsun? Tahmin ver.
Valla kanka tahminim yok ama takımın önümüze gelmesini isterim. Altın ayakkabısı olan bir forvet. Herkeste yok malum.
Oo, oo herkese yok.
Keeping me astray. Hard to say goodbye to who I am today. Haunted by my mind, victim or the prey.
Senden başka kimin var benim?
<laughs> Evet, stadyuma geldik. Stadyuma geldik. Burada bakın stat, kasap köfte bir şeyler var. <laughs> Stat burada. Stadın çevresi güzel. Stadı beğendik şu an dışarıdan. Biraz fabrik, fabrikaların falan içinde. Ama iyi yani.
Arkadaşlar manyak bir sıra var. Yani harbiden manyak bir sıra var.
Sigara mı?
Şu sıraya bakar mısınız ya? Vallahi sanki hazırlık maçına gitmiyoruz da lig maçına gidiyoruz yani. Şu sıra gerçekten korkunç. Güzel stat. Gençler bir taraftarı da gelmiş. Beklemiyordum hiç.
Kanka bizim takım ne taraftaysa oraya geçelim.
Bak bak Gençler Birliği'ne bak. Kaç, kaç kişi. <laughs>
Kanka bizim takım bu tarafa mı gelir o tarafa? Aa burada lan.
Ha.
Gel lan gençlere yapalım.
Gençler bunlar ama. Biz V I P'deyiz arkadaşlar bu arada. Herhalde şu an. <laughs> Ama beş yüz lira verdik yani. Bizim kuzenisinin fiyatını verdik. <laughs> Öyle söylemek gerekirse. Stat bu arada gayet güzel. Stadı beğendim. Başlamasına on dakika gibi bir süre kaldı. Stat yani dolacak kadar dolmuş zaten. Ne kadar dolabilir ki hazırlık maçında. Ee, bakalım ilk on birlerimiz nasıl olacak? Kim gol atacak? Kim kim kötü oynayacak? Kim oynayacak? Bunları göreceğiz. Immobile ne yapacak bakalım. Oynayacak tabii, o da bir soru. Bakalım ne olacak yani, göreceğiz ne olacağını. Sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Kanka stadyum mükemmel. Sahası bizimkinden daha güzel zaten, ona şüphe yok.
Sağ evet.
Bence mükemmel stat.
Çimler güzel.
Zaten benim semtim.
Aynen.
Yabancı değiliz.
Aynen.
Çarşı Kocaeli.
Çarşı Kocaeli'de varmış. Arkadaşlar maç başlayalı beş dakika oldu. Yani hiç pozisyon almadı çekip, çekebileceğim, o yüzden çekmedim. Maç durgun gidiyor. Ama bakalım ne olacak.
Semih'e bak be. Semih'e bak.
Yani Immobile ve Semih'in oynamasını pek doğru bulmadım açıkçası. Çünkü yani sakatlanma durumu futbolda oluyor. Evet, Gençler Birliği geliyor. Semih müdahaleyi koydu. Biraz kilo almış sanki Semih.
Evet, pozisyon oldu. Ben de çektim pozisyonu. İyi pozisyondu ya. Güzel pozisyondu. Umarım devamı gelmeye devam eder. Semih'le geliyoruz. Oha ya. Bak işte sana bunu diyorum Yusuf. Sana bunu diyorum tam olarak. Sakatlanma olayları riskli olaylar yani. Galatasaray maçından önce oynatmak hele ki hazırlık maçında bence doğru bir şey değil. Ben doğru bulmuyorum bunu yani.
<laughs> Arkadaşlar kendimizi Vodafone Park'ta hissediyoruz. Kapalı diyorlar.
Yaşıyor oğlum bak.
Takımımız da mükemmel gidiyor.
İnönü'nün girişini her şeyini. <laughs>
Bugün Semih Kılıçsoy fena oynuyor. Gedson her zamanki gibi.
İyi, iyi vallahi iyi. Bayağı iyi.
Mükemmeliz ya. O kupa bizim olacak.
Evet, tribünler hareketlendi. Kimim var benim? Tribünler hareketlendi, artık bir gol gelebilir yani şu an.
Sanki maçımız değil ya. beş bir yaptık adamları acıdığımız için bıraktık maçı yani. Cidden öyle oldu. Hadi.
Olmadı.
Ulan olmadı.
Ne düşünüyorsun gidişat hakkında şu an?
Şu an maç güzel bence. Oyuncularımıza kendimizi çok güzel hissediyoruz.
Ya maç tıkır gidiyor ya. Aynen şu an ne olacağını pek kestiremiyorum derken Gençler Birliği geldi ama Svensson çok hızlı. Svensson mu?
Beşiktaş lan o.
Rashica mı? Ay ay ay.
Ronaldo.
Evet, tribünler hareketlenmeye başladı. Artık bir gol gelsin derken Gençler Birliği kafayla yaklaşmıştı ama kalecimiz Ersin olması lazım. Çok güzel tuttu. Ersin bugün oynuyor, Mert yok.
Ne yaptın Svensson?
Oy oy.
Svensson deli etti. Oy.
Geliyor bir şeyler, geliyor. Bir şeyler geliyor işte. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy.
Ah be.
Ah be, ah be.
Ah be Semih. Hırslı da sanki bildiğim şu an kupa maçındaymışız gibi hemen isyan ediyor.
Aynen hırs var ya. Harbiden hazırlık boşamasına rağmen isyan bayağı var.
Bu mükemmel bir gösterge.
Agresif tribünler beklediğimden tribünler daha agresif yani bugün.
Evet, Omar Colley pası verdi. Ben spiker oldum bugün. Semih Kılıçsoy, Semih Kılıçsoy, Semih. Olmadı. Semih Kılıçsoy. Şimdi pas Gedson'dan geldi orada. Musrati'nin pası. Immobile. Immobile kesti içeri. Kafa gelemedi kimseden.
Orayı benim net görmüyor ya.
Evet, Masuaku açtı orta içeri doğru. Kafa dışarı gitti orada.
Ben senin kafana ya.
Dışarı giden toplar. Şimdi orada aldı Gedson mu o?
Plaka mı lan o?
Muleka mı bilmiyorum ben de valla.
Turuncu karambol yakınlaşsana.
Orta geldi içeri doğru. Dokunamıyor kimse.
Musrati galiba.
Dokunamıyor kimse. Şimdi içeri doğru geldi.
Kim? Rafa mı?
Rafa olabilir. Pas geldi Svensson'dan. O kim bilmiyorum.
Paulista.
Paulista.
Masuaku.
İlk defa canlı izliyor zaten hepsi. Şimdi Paulista'dan pa Paulista pası vermek istiyor.
Paulista. Çekti topu. Sağına soluna bak.
Oğlum dur lan, ben yapıyorum lan. <laughs> Omar Colley, Gedson Fernandes.
Golü. Musrati.
Musrati'nin pası içeri doğru. Svensson. Svensson'un pası Gedson Fernandes. Onun pası Paulista'ya. Paulista'dan Omar Colley. Omar Colley. Pas geldi şimdi Masuaku'ya. Masuaku. Arthur Masuaku. Masuaku geçti. Masuaku açtı içeri. Olmadı. Olmadı. Olmadı arkadaşlar.
Olmayınca olmuyor arkadaşlar.
Spikerlik konusunda vallahi iyiyim.
Hadi Paulista hadi.
Paulista. Tehlikeli pozisyon, şut. Dışarı gitti kaleci. Kaleci mi?
Kim bu lan?
Kaleci olabilir. Buğra köşe vuruşunu kullandı. Buğra içeri doğru. Kafa vuruşu dışarı çıktı. Evet, canlı ısınma hareketleri şu an karşınızda. Daha ne kadar yakınlaştıracağım artık bunu. Evet, antrenörü nasıl yapması gerektiğini gösteriyor. Evet, tribün şov. Immobile attı golü galiba arkadaşlar. Görmedim. Tam Yusuf'la bir şey konuşuyordum. İstanbul'dan buraya gelmeye değmezmiş diye.
Immobile baba açtı.
Ve gol oldu. Gerçekten Duymadık ki oğlum, bu kim ya?
Oğlum onun sesi de bok gibi amına koyayım. Ne dediği belli olmuyor.
Bu ne kardeşim harbiden? Kim attı golü harbiden ya?
Baksana internette kim atmış onu.
Kim attı abi, gördün mü? Rafa Silva.
Rafa mı? Ben de Immobile sandım ya.
Rafa Silva atmış arkadaşlar.
Çağırsak mı?
Arkadaşlar geleceğin holiganı burada.
Abla sen nerede?
<laughs> Kapının aralarından giriyormuş buraya. Her Kocaeli başında buradaymış.
Abi bir
Galatasaray'da oynamış bu şimdi ama.
Şimdi seslenmen lazım bak. Şimdi seslen, seslenmen lazım.
Jimmy Jimmy.
Jimmy, Jimmy, Jimmy. Sakallı var ya Jimmy.
sakallı nerede oynayacak abi?
Galatasaray'da oynamış kanka.
Nasıl? Abi ben de çaktırma Galatasaraylıyım.
Aa, Galatasaraylı mısın?
Galatasaray'ın adam takımında oynayan topçu tanıyor.
<laughs> Nasıl Galatasaraylısın oğlum sen?
Abi ben de iki bin kaçtı abi?
Fotoğraf çekin kanka, paylaşırsın.
iki bin kaçtı abi?
Hadi bağır o zaman, bağır. Eyşan'ına bağır, Eyşan'ına.
Adı neydi abi?
Jimmy.
Jimmy! Jimmy! Lan Jimmy!
Jimmy, Jimmy duymuyor. Jimmy!
Jimmy!
Vallahi duymuyor.
Jimmy! Stadyumun adamları sevmedi üçüncüsü.
<laughs>
Jimmy! Jimmy! Jimmy!
Evet kardeşim, içeri nasıl girdin? Bize anlatsana kameralara.
Nasıl abi?
İçeri nasıl giriyorsun içeri?
Abilerin önüne geçiyorum abi.
Ha, direkt aradan kaynıyorsun yani.
Evet abi.
Bakın bakın, biletsiz kardeşimiz. <laughs> Geleceğin holiganı.
Aynen abi. En büyük Kocaeli Spor.
<laughs> Yine gol oldu, yine konuşuyorduk ve yine gol oldu.
Semih galiba abi.
Semih mi? Evet, gol geldi. iki sıfır. Kim attı bilmiyoruz. Kim?
Safa Safa. Safa Silya.
Ra- Rafa Silva mı abi? Rafa Silva mı abi? Yine mi Rafa Silva? Yine Rafa Silva atmış.
İkinci gol abi.
Aynen, ikinci golünü attı Rafa Silva. Atlayacağım mı?
Gidiyor. Atlıyor.
Hadi.
Sana koyuyorum.
Oo. Tribünlerin Kocaeli Spor Hodri Meydan tribünlerinin abisi burada.
Yani abi.
<laughs>
Arkadaşımda tanki forması var.
Abi ne yapıyorsun videoyu?
YouTube'a atacağım. YouTube'a atacağım.
Adın ne?
Sedat Türel.
Neden?
Sedat Türel. Ben sana gösteririm sonra. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ha?
Maç hakkında ne düşünüyorsun?
Ben Galatasaraylıyım abi.
Oğlum siz hepiniz siz şey misiniz lan? Teşkilat mısınız birader? Siz ne böyle geliyorsunuz buraya sürekli? Bütün Galatasaraylılar toplanmış buraya. Niye bu kadar çok Galatasaraylı var burada?
Çok Galatasaraylı var abi.
Beşiktaş'a para, para kazandırıyorsunuz ama ha.
Abla şu anda sağ boş ya.
Biz zaten bedava gidiyoruz abi.
Doğru lan, siz direkt aradan kaynıyorsunuz.
Abi ben atlar mıyım? Beni tanıdın mı abi?
<laughs>
Atlasam Sezer abi.
Evet. Tamamladık. İlk yarı değerlendirmesi gelsin Yusuf'tan.
Arkadaş. Yani biz ikidir Rafa Silva attı, şey Immobile attı sanıyoruz, bir bakıyoruz ki Rafa Silva atmış yani. İnternet olmasa haberimiz olacak. Statta o kadar meşhur ses sistemi var ki adam orada bir şeyler mırıldanıyor, biz hiçbir şey duymuyoruz.
Aynen. Yani ilk yarıyı değerlendirecek bir şey yok aslında. Hazırlık maçı. Gençler Birliği gibi düşük, düşük seviyeli takıma yapabileceğimiz en iyi şeyi zaten yapıyoruz. Rafa Silva on fire. Rafa Silva şov yapıyor kardeşim. Vallahi helal olsun yani. İkinci yarı başladı arkadaşlar. Masuaku topun gerisinde. Rafa pas bekliyor bence orada. Arkadaşlar kahve almaya gitmiştim. Bir şey kaçırdım diye korktum da kaçırmamışım. Bir böyle bir gole benzer bir ses geldi.
Bir çok net pozisyon kaçırdı.
Aynen. Pozisyon kaçırmışım. Ama Allah'tan iki sıfır hala, çünkü ben tuvalete gittiğimde veya ne bileyim büfeye gittiğimde golün kaçırmasını harbiden çok sevmiyorum. Adayı sevmiyorum. Öyle vallahi takılıyoruz. Ortam güzel.
Mükemmel arkadaş.
Evet. Hadi oğlum.
Ben anasını satayım, o kadar kafa golü atacağım.
Korner mi? Yok. Kale vuruşu. Evet, Beşiktaş gelecekti ama faul oldu.
Yuh!
E, içeri doğru. Orta yok. Jimmy! Jimmy! Jimmy!
Jimmy!
Neymar mısın oğlum? Niye cevap vermiyorsun lan? Jimmy!
Jimmy! Dayı forma ver forma. Satarız belki.
Jimmy bir sik yok dedi. <laughs>
<laughs> Çok iyi dedin lan ama.
Vallahi Türkçesi gelişmiş. Taraftarla bir muhatap oldu. Hadi be oğlum ya. Hadi be.
Hadi be, hadi be.
Hadi be.
Senin sağ kanatta ne işin var ya?
Hadi İmo.
Karşıdan sevdim.
Hadi Musrati vur. Ay, bir şey hatırlattı mı? Bir şey hatırlattı mı? Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Denk geldi deseydim.
Vur. Ay! Bugün şansıma ne zaman kamerayı çeksem gol, gol yakalayamıyorum.
Kırmayla duyuyorum bana koyayım takım.
Bugün gol çekemiyorum ya. Bugün gerçekten gol çekemiyorum. Bugünkü bugünkü şansım ne olacak kanka? Hiç gol, gol çekemiyorum bugün. Ne olacak bu şanssızlık bugün?
Bilmiyorum arkadaşlar, şu yirmi beş numarayı Beşiktaş'a almamız lazım.
Sağlam mı?
Kanka aşırı sağlam bir şey.
Evet, scouting ekibimiz burada. Scouting ekibimiz. Scouterlar.
Arkadaşlar yaptığım çalışmalarda bu çocuğun hem Semih'e hem Erhan'a benzediğini öğrendim.
<laughs>
Tarzı da Ergin Kalan.
Evet, scouting Yusuf Gümüş.
Mükemmel topçu.
Orta içeri doğru. Yok.
Raşit sen eli de bir türlü yine.
Geliyor, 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 geliyor.
Sence?
Faul.
Ya oranın kaliteden bahsediyorum. Sence Immobile iş yapar mı abi?
Ciro! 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 Ciro!
Adam şu an ne mutlu amına koyayım ya. Hayallerimizi yaşıyor adam şu an ya.
Mustafa! Mustafa Erhan Hekimoğlu. Yapma be, yapma be. Olmadı.
Geldi.
Ya nereye geldi oğlum ya? Evet bitti, sandık. Girdi bak abi. Çocuk girdi sahaya.
<laughs> Yanına gidiyor amına koyayım.
<laughs> Biri daha girdi. Evet, sahaya giren girene. Sahaya giren girene.
Masuaku'nun yanına gitti.
Masuaku'nun yanına gitti.
Geç.
Evet, şu an çocuk götürülüyor.
Forma değişiyorlar ya. Bize atın oğlum o formayı.
Evet, maç bitti arkadaşlar. Beşiktaş buraya, Beşiktaş buraya. Evet.
Arkadaşlar maç bitti. Stadyum çok güzel ama şöyle bir sıkıntı var. Ses sistemi gerçekten nezaretli arkadaşlar. Hiç hoşumuza gitmedi. Konuşuyoruz, hiçbir şey anlamıyoruz. Kim gol atıyor belli olmuyor. Rafa Silva iki gol attı. Bugün maçımızı aldık. Senin düşüncelerin neler istiyorum?
Kanka Rafa Silva'yı çok beğeniyorum. Çok iyi bir transfer.
Televizyonlar da kapandı.
Immobile de bu hazırlık maçı olduğu için tam performansını vermedi ama Immobile bu sene bence kendini çok iyi gösterecektir. Umarım da altı gün sonraki Galatasaray maçında şov yaparız ve alırız maçı.
İnşallah.
Hani şov yapmaya da gerek yok. Direkt maçı alalım. Penaltıdan bile alsak okeyim. Sadece ona o olsun yani, anladın mı?
O kupa bizim ya.
O kupayı alalım yeter. Galatasaray'ı yenelim yeter. Çünkü artık yani iki maçtır Galatasaray'ı kaybediyoruz. Ben e, uzun süredir böyle bir rezalet görmedim. O yüzden o derbiyi kazanmak şart. Bugün de gördük e, Rafa Silva'nın performansını. Çok iyi. Gedson çok iyiydi. Gedson yani yorulmuyor abi. Ciğersiz. Yani e, stat dediğim gibi güzel. Ses sistemi hoşumuza gitmedi. Ama onun haricinde stadı beğendik arkadaşlar.
Stadyum mükemmel arkadaş. Stadyumu bir görelim güzelce.
Aynen. Yani Kocaeli Spor'un maçlarına gelmemizi istiyorsanız takip edip abone olun. Kocaeli Sporlu olduğunuzu arkadaşlar gösterin. Kocaeli Spor'la izleyenler varsa, Kocaeli Spor maçlarına gelmeyi isteyenler varsa aşağı yazın. Hangi maça, hangi Kocaeli Spor maçına gelme, gelmeyi istediğinizi yazın arkadaşlar. Kocaeli Spor maçlarına gelmek isterim. Çünkü hem iyi bir takım, taraftarı iyi. Dediğim gibi bir sürü Kocaeli Spor'la Hodri Meydan ekibinden kişiler tanıştık bugün. Öyle. Başka diyecek bir şeyim yok benim. Ben takımın halinden şu ana kadar memnunum diyemem çünkü daha bir şey görmedik. Ama Galatasaray maçından sonra daha net bir konuşma yapacağım.